Evet, dizleri biraz daha bükelim. Tamam, hızlıca çek. Bravo. Gayet iyi. Hadi. Güzel. Bacaklarını kullan. Hızlı çek. Bırakmaman lazım. Hadi. Devam.
Hocam biraz ara verebilir miyiz?
Efor ver. Hayır, olmaz. Her zaman ara veriyoruz zaten. Biraz çalışmamız lazım.
Biraz zorlandım da.
Normal zorlanman lazım zaten. Ecem aslında istekli ama dediklerimizi yapmıyor. Olayı sadece istiyor. İstemek yetmez. Çalışması lazım. Ameliyat olmasını istemiyoruz ama maalesef bu şekilde de devam edemez. Kilo veremeyecek. Biraz daha zorlaması ve çalışması lazım. Maalesef dediğim gibi istek yetmiyor.
Bir antrenmanın daha sonuna geldik. Ama çok da zorlanıyorum açıkçası. Yapmaya çalışıyorum bir şeyler, yapmak istiyorum ama çok da başarabileceğimden emin değilim. Bu süreç beni çok zorluyor. Gittiği yere kadar yapmaya çalışacağım.